Herkese selamlar. Birbirinden farklı sekiz öneri yaptığım üçüncü videomla sizlerleyim ve hemen başlıyorum. İlk önerim bir Instagram sayfası, Kültür Mantarı T V. Burası bir kültür sanat sayfası. Postlarında sanatçılardan, onların hayat hikayelerinden, bazı eserlerinden ya da mitolojiden bahsettikleri çokça oluyor. Bunun dışında bir de Instagram hikayelerini sabitledikleri soru cevapları var. Onları da çok faydalı buluyorum. Instagram sayfalarının dışında YouTube kanalları da var. Bu arada çoğul konuşuyorum çünkü bu sayfanın kurucuları, daha doğrusu bu projenin kurucuları bir anne oğul, Serina ve Alp. Ve yaptıkları şey bir Instagram sayfasından çok daha fazlası. Sanat farkındalığını arttıran bir kültür sanat hareketi olarak tanımlıyorlar yaptıkları şeyi. Ve dediğim gibi sosyal medyayla sınırlı değiller. Serina'nın Yıldız Ormanı diye hala yürüttükleri bir projeleri de var, sanattan bahsettikleri. Bunun dışında şamanizmle ilgili de çok fazla anlatıları ve öğretileri oluyor. Onlara da bakabilirsiniz yine. İkinci önerim ise bir dizi, The Spy.
You are Eli Cohen. You need to remember that.
It's a bit late for that.
altı bölümlük mini bir dizi bu ve yaşanmış bir hikaye. altmışlı yıllarda Suriye'ye sızdırılmış olan bir Mossad ajanı Eli Cohen'in hikayesi. Hikaye Eli Cohen üzerinden ilerliyor ama o dönemin Suriye'sinde gerçekleşen siyasi olaylar da çok başarıyla işlenmiş. Fakat dizinin objektif bir üslubu yok. Bayağı baştan sona İsrail yanlısı bir anlatım dili var. Ve Eli Cohen'i efsane bir kahraman olarak izliyoruz. Ki zaten tarafsız bir hikaye anlatıyoruz iddiaları da yok. Ve çok fazla yerde kendinizi Eli Cohen'le empati yaparken bulacaksınız izlerken. Ve birçok insanın ölümüne sebep olmuş, bir ülkenin işgal edilmesine yardımcı olmuş bir Siyonist ajanıyla bu kadar çok empati yapmak rahatsız ediyor. Aslında bu dizinin başarılı bir yapım olduğunu da gösteriyor da. Ama ben bunun dışında şunu düşündüm. Tarihte bize kötü ve nefret edilmesi gereken insanlar olarak anlatılan kişiler bir insan. Bunu hatırlatması adına iyiydi benim için. Çünkü burada Eli Cohen'in ailesini ya da gündelik işlerini de görüyoruz az da olsa. E aranızda izleyenleriniz varsa ya da diziyi izledikten sonra yorumlarınızı da yazarsanız çok memnun olurum. Siz neler düşündünüz, neler hissettiniz öğrenmek isterim. Üçüncü önerim ise bir fotoğrafçı. Fan Ho isimli Çinli bir sanatçı. Yönetmenlik ve oyunculuk da yapmış ama ben hiç izlemedim. Sadece fotoğrafçılığıyla tanıyorum onu ve bayılıyorum. Işık ve gölge kullanımı çok etkileyici. Hatta bazen kafa karıştırıcı. Yani ışığın hangi yönden geldiği, gölgenin ne tarafa düştüğü falan böyle resmen o ışık ve gölgelerle oynuyor. Ters ışık da çokça kullanıyor. Ben açıklamalar kısmında onun adına açılan sitesinde paylaşılan fotoğrafların olduğu linki koyacağım. Bir bakın derim, bayağı etkileyici biri. Ve dördüncü önerim ise bir web sitesi.
Lebriz nokta com. Burası bir sanat sitesi ve Türkiye'li birçok sanatçıyı, onun eserlerini, biyografisini, özgeçmişini, bulunduğu sergileri gibi çok geniş kapsamlı bulabiliyorsunuz. Bunun dışında güncel ya da geçmiş ya da gelecek sergiler, müzeler, müzayedeler, bunlarla ilgili de çok fazla şey bulabiliyorsunuz. Tüm bunlar hakkında derli toplu ve çokça bilgi bulabileceğiniz bir site. Lebriz de Farsça bir kelime, ağzına kadar dolmuş olan, dolup taşan anlamında bir karşılığı var. Birçok çağdaş sanatçıyı tanımamız adına çok faydalı bir site. Beşinci önerim ise bir kitap, Machiavelli'nin Bahçesi. Yazarlara bahçe işlerini yaptırsak nasıl olurdu fikri üzerinden hazırlanmış bir kitap ve üzerinde de büyük yazarlardan bahçe kılavuzu yazıyor. Kitapta yazarlar kalemlerini bırakıp ellerine kazma kürek alıyorlar ve bahçe işleri yapmaya başlıyorlar. Ve bize bahçecilikle ilgili de tüyolar veriyor kitapta. Bunun dışında kitabın içindeki çizimler de çok başarılı. Dali gibi, Munch gibi birçok ünlü ressamın stilinde çizimler barındırıyor. Ben bu kitabın içinde yer alan yazarların hepsini tanımıyorum. Yani nasıl yazdıklarını, hangi tarzda yazdıklarını, türlerinin daha çok ne olduğunu bilmiyorum. Ama bildiklerimi okuması gerçekten çok güzeldi. Bir de onların yazı tarzlarına benzer şekilde de yazmışlar. Hem edebiyat hem bahçe birleşmiş bu kitapta. O yüzden çok sevdim bunu. Altıncı önerim ise bir film, İşe Yarar Bir Şey.
İlk geldiğinde dedim kesin Hüseyin'in son numarası bu. Bana hemşire yerine şair yollamış.
Yönetmeni Pelin Esmer, senaristi Barış Bıçakçı ve Pelin Esmer. Şiir gibi bir film. Ve bu şiir gibi film ifadesi birçok yorumcu tarafından yapıldı. Pelin Esmer bu yorumla ilgili bir röportajında şöyle söylemiş. Şiir yazamıyorum, bari filmi şiire benzetelim dedim. Şiirin üzerimizde bıraktığı o tanımlanması zor etkiyi sinemadan çıkan insanın üzerinde deneme arzusu biraz. Bir kere bir derste hocamız bize sinemanın en benzediği sanat türünü sormuştu. Ve sınıfın geneli olarak bize daha çok fotoğraf ve öykü üzerinden bunu tartışmıştık ve konuşmuştuk. Hocamız ise en çok şiire benzediğini düşündüğünü söylemişti ve bunun üzerinden temellendirmişti. Bu tarz filmler izlediğimde hocamızın ne demek istediğini daha iyi anlıyorum. Şimdi böyle çok fazla romantize de etmek istemiyorum. Çünkü böyle göze sokulan ya da abartılı bir şairanelik de yok filmde. Yani böyle biraz yarım kalmışlık hissi barındırıyor ve bilinmeze yapılan bir tren yolculuğu var. Çok da spoiler vermemek adına hikayeye de girmek istemiyorum. Ama bu söylediklerim daha anlaşılır kılıyordur diye düşünüyorum. Bakmayı ve görmeyi seven bir seyirciyseniz bu film sizin için çok fazla şey barındırıyor. Yedinci önerim ise bir YouTube kanalı. Flaps Club. Burada eğitimciler, felsefeciler, sanatçılar gibi Toplumun önde gelen insanlarıyla röportajlar yapılıyor ve o röportajlar yayınlanıyor. Yapmaya çalıştıkları şeyi çok kıymetli buluyorum ve elimden geldiğince faydalanmaya çalışıyorum. Birçok röportajı izlemeye, dinlemeye çalışıyorum. Ama bunların dışında sloganlarını ve başlıklarını biraz komik bulduğumda söylemek isterim. Ve son önerimse bir müzik grubu Mashrou' Leila. Lübnanlı genç bir grup ve tarzları, ritimleri o kadar güzel ki ve muhteşem bir Arapçayla söylüyorlar. Genç bir grup dedim ama meseleleri o kadar genç değil. Şarkılarının sözlerine, Türkçe çevirilerine de bakmanızı tavsiye ediyorum. Ben büyük bir hayranlıkla dinliyorum onları. Açıklamalar kısmında YouTube kanallarının, Spotify hesaplarının vesaire linklerini bırakırım yine. Oradan bakabilirsiniz. Benim önerilerim bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.
تتذكري لما قلتي لي انك رح تتزوجيني بلا فلوس وبلا بيت؟